Şimdi Allah'ın farz kılmış olduğu emirlerden bir tanesi emri bil ma'ruf nehy anil münker. Hocam bu nedir? Yani iyiliği emredip kötülükten nehyetmek. Yani bir şey biliyorsanız eğer, bir hadis biliyorsanız, bir ayet biliyorsanız, bir kıssa biliyorsunuz, onu Müslüman kardeşine anlatmak zorundasın. Bak, anlatsan daha iyi olur demiyorum sana. Anlatmak zorundasın sen. Niye? Çünkü Allah bunu Kur'an-ı Kerim'de farz kılmış. Farz nedir? Bizim yapmakla mükellef olduğumuz şeylere farz denir. Biz birazdan hangi namazı kılacağız üstad? Hangi namazı kılacağız? Cuma namazı ne kadar farzsa bilmiş olduğunuz bir şeyi insanlara aktarmak da o kadar farzdır işte. Peki anlatmazsak ne olur? Ne olur hocam? Cuma suresinde Allah subhanehu ve teala buyuruyor ki kemeselil himari. Onlar aynı eşekler gibidir. Yani bilmiş olduğu bir şeyi saklayıp insanlara anlatmayan kemeselil himari. Aynı onlar eşekler gibidir. Niçin Allah bu örneği veriyor? Çünkü eşekler ancak yük taşırlar, yük. Sırtına koyarsın yükü, sadece taşır. Allah diyor ki o da almış olduğu ilmi, öğrenmiş olduğu bilgiyi sadece kafasında taşıyor. İnsanlara aktarmıyor. Bu ayete muhatap olmak istemiyorsak mutlaka bilmiş olduğumuz şeyleri insanlara aktaracağız. Hocam ne biliyoruz ki zaten? Bir şey bilmiyoruz. Ya Allah demeyi de mi bilmiyorsun? Subhanallah'ın manasından bilmiyorsun. Bismillah'ın manasından bilmiyorsun. Allahu Ekber'in manasından bilmiyorsun. Ne biliyorsan, İslam hakkında ne biliyorsan onu anlatacaksın ki vebal senden kalksın.